Market favorileri serisinde bu hafta takipçimin söylediği bir marketi keşfediyorum. Burası Boldy ve buraya ilk gelişim. Şimdi bakalım buranın favorileri neler oluyor. Açılışı onigiri ile yapıyorum çünkü fiyatı gerçekten iyiydi. Kendisi çok lezzetli bir pirinç topu. Ve bu fiyata süzme kaju bulduğuma inanamıyorum. Makarnaya sos olarak çok yakışan bir şey. Daha önce hiç böyle püre kokteyl karışımı görmemiştim. Vişne ve çikolata kulağa acayip geliyor. Deneyeceğim, çok merak ediyorum. Denemiş olan varsa da bana lütfen tarif versin. Ve yıllardır kahvaltıda en sevdiğim şey Balkan sosu lütenitsa vazgeçilmez. Galiba her marketin nohut cipsini denemişimdir. Yalnız bu çok lezzetliydi. Sadece 39 liraya aldım. Ve her birinden de illaki bir tatlı alıyorum. Bu sefer bu vanilyalı pudingi deneyeceğim. Puding sevmeyen gerçekten var mı? Ayrıca 39 liraya düşmüş bu kolajen Kore maskesini de aldım. Şimdi kendime buradan süper bir deneyim ısmarlayacağım. Bu markette ayrıca oturup yemek yiyebiliyorsunuz da. İçecek ve yemek seçeneği çok. Yani hangisini seçeceğimi bilemedim ama ben her zaman bir şekilde bowl'lara çekiliyorum. Gördüğünüz gibi indirim de cazip gelmiş olabilir. Yanına da kivi guavalı şekersiz bir içecek alıyorum. Isıtmak isterseniz burada ısıtıyorsunuz ama benimki zaten soğuk yeniyor. Siparişimi tamamlayıp keyifle öğle yemeğimi yedim. Yalnız yemiyorum tabii ki. Bu küçük hanımefendiye de bir şeyler ısmarladım. Ve ucuza yenmiş keyifli bir öğünden sonra da günümüzü bitirdik. Bu keşfi nasıl buldun ve keşfetmemi istediğin market varsa yorumlara yaz.